Çekme emmoğlu.
Çekme bu Aa.
Çekme çekme.
Organik ketçap.
Buradan Tahir Hoca'ya selam olsun. Edebiyat Tahir Hoca.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Ay hoca kimse ellerinden öpüyor.
Lan çekme çekme. Hiçbir şey yok kalede ya.
Vereceğim, geri vereceğim vallahi vereceğim. Geç amına. Çek çek. Çek kimse oğlum.
Bak YouTube kanalı batacak şimdi boş boş şeyler çekiyor diye.
Harbi ya. Adam o kadar kurmuş.
Kapatma.
Bravo Tahir Hocam, size selam olsun.
Hayır kim lan?
Şimdi, şimdi kimle görüşüyorum ben?
Mami ile Usta.
Tahir hocam ben Berat Akçıoğlu kameramanım.
Buradan Nazmi Hoca'ya selamlar olmasın.
Usta niye çekmemiş bunlar ya?
Hadi bir dakika.
Yakından adam akıllı çekin hadi Berat.
Kiminle görüştüm ben demin?
Ben de.
Yakından gireyim.
Şimdi güneşti. Kanka bana bak.
Daha başlatma salak dur.
Video açık mı?
Senle mi görüştüm sen mi?
Etme abi bak.
Bunu Bu.
Yerden.
Gel hele gel gel.
Hadi bir daha yapayım bir daha.
Usta şimdi sen beni döversin, ben şans aldım orada.
Yakınlaştırın hadi Berat.
Kamerayı ver ya lütfen.
Ya kamerayı çalıyor.
Ya lütfen ya.
Ya hayır ya az önce abisin.
Çok yukarı çıkartmışsın.
Evet.
Ya bir tane ya.
İki.
İki çıktı ayı meydanı birbirine. <laughs>
Kayıtta mı?
Kayıtta.
Bakayım ben teyit edeyim yoksa bir daha görüşemem.
Kayıt usta bir yirmi iki.
Tamam bir daha başlatalım.
Tamam.
Kapat bir daha başlatalım.
Kayıtta kayıtta.
Bir dakika usta şunları burada.
Kapatmaya gerek yok.
Usta giriş yapayım mı? Usta.
Usta yumruk yumruk.
Usta size arabayı çekeceğim.
Dur abicim yap.
Başlat.
Kapatma.
Kaç kilo?
Başlat videoyu. Başlattın mı?
Dede giriş yap, giriş yap, giriş yap.
Oğlum açılın lan biraz.
Evet iki tane ayı çıktı meydane birbirinde. <laughs>
Usta ne diyor?
Ya girme girme.
Evet.
Haklısın usta.
Birbirinden merdane.
İki ay çıktı.
Merdane.
Usta taşıkları
Haydi bismillah. Haydi bismillah.
Haydi.
Ya Allah. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Dönün bakayım.
Maç önce düşüncelerinizi alalım. En son sonra da alalım.
Yenileceğim.
Usta seninkini de.
Ben de yenileceğim.
Helal olsun. Evet.
Dostluk kazan.
Dostluk kazansın evet.
Dostluk kazansın. Haydi. Bismillah.
Haydi haydi herkes kendini kaptırsın.
Oh. <laughs>
Arkaya
Aman abi.
Sırtım yere gelmedi.
Gelme, devam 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 devam.
Gelmedi gelmedi.
Hala mücadele devam.
Sırtım yere gelmedi halen.
Gelsin diye uğraşır hala.
Yok sırtım yerde değil.
Ayakkabı gitti. Ayakkabı çıktı.
Yerde değil, dikkat edin. Sırtım yerde değil.
Ee, hakem baksın, bir hakem bir hakem baksın. Eyvah eyvah.
Usta ne yapıyorsun?
Ne oldu lan? Ayakkabım çıktı siklet.
Hadi usta haydi.
Lan götümü niye çekiyor?
Onu, <laughs> onu gösteriyor.
Usta sırtım yere gelmez dedi.
Haydi usta haydi.
Evet iki ayı şu anda devam ediyor.
Allah Allah.
Birisi babayı, birisi kutup ayısı.
Usta götün açıldı usta.
Ayağa kalkar.
Usta götün açıldı usta. <laughs> Usta kaç usta. Allah.
Ne yapıyorsun oğlum? Pardon.
Bir dakika bir dakika uzak şimdi.
Spot bence değil ki bunlar.
Ay, ayakkabını giy usta, ayakkabını giy usta buyur.
Usta ayakkabı giyiyor.
Evet şu anda iki berabere bitti gibi bir şey oldu.
Bunu düzelt usta.
Şu an bir daha başlayacaklar.
Ya bir
Bir dakika.
Bir, iki, üç başla.
One. Hadi.
Haydi bismillah. Evet iki, ikisi de.
Sağ tarafa gitmeyelim. Sağ tarafa gitmeyelim. Kaldırım var orada.
İkisi de nefes nefese şu anda.
Haydi Mami. Aman Allah'ım.
Kameraman görüyor musun? Ah yavrum.
Usta ne yapıyor?
<laughs> Usta sinirlendi. Evet o. <laughs> Elemaya döndü şu an. Ters döndürdü, çekti. Ana!
Ah yavrum.
Eyvah.
Kötü yere değmedi.
dokuz nokta sıfır dört.
Getireceğim. Stop stop.
Stop.
Stop dedi,
Pes pes.
Beş.
pes dedi, pes dedi.
Pes pes pes.
Beş. Beş. Kazanan Mami.
Kazanan Mami.
Mami.
Evet. Kazanan Osman.
Mami. Osman.
Osman namına koyalım.
Muhammed Eray.
Dolayısıyla alalım. Başlar bitti.
Bu senin elinde şey.
Dolayısıyla bitti amına koyayım.
Ustaya mikrofon uzat.
Kaybettim ama dostluk kazandı.
Helal olsun sana.
Bravo.
Helal olsun.
Bravo.
Osman'ın düşüncelerini alalım.
Neden niye oğlum?
Osman'ın düşüncelerini alalım.
Usta.
Ya hadi kanka çok vurdum bunu.
Usta eline sağlık.
Leon attı.
Abi şunu
Hayır.
Adam.
Evet ustam.
Bir şey demek istemiyorum.
Can nasıl sağlığı? Usta
Usta bir kapanış yap şöyle.
Adam.
Kapanış yapsın usta.
Her şey.
Kapanış yapalım. Ustam. Tutuyorum mikrofonu.
Usta nasıl çek?
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz. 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 Bay bay. Bay bay.